Bunlar mı vallahi?
Neredesin sen? Bu mendille kurban oldum.
Ben buradayım vallahi ya.
Ben lan şalma yakışır lan. Lan mesela çok seviyorum. Allah sen o gibi işte kafam gibi.
Vallahi.
<laughs> Aa bu kim geldi? Allah Allah. Tesadüfe bak hele bu Cenk. Cenk'e devralsın Cenk. Bu kadar olur ya. Meşhur dert masasını, Mehmet abi dert masası, kahır masası, neşe masası, kahkaha masası. Kurban oldum. Buraya da kola fanta doldurmuşsun yine. Sen Allah'ına kurban lan. Kime yenge mi götürüyorsun? Bir giriş alabilir miyiz abi senden?
Nasılsın vallahi?
Bir rica etsem. Uzun zamandır zaten böyle bir şey yapamadık abi. Ama gümbür ortalık. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Bu iki. Bak şimdi piliç çıkacak. Piliç tavuk var ya piliç.
Evet.
Şimdi o çıkacak.
Yalnız karışma bir dakika bir şey diyeyim ben.
Ben sana karışmıyorum. Ama şunu ben açacağım.
Ya bir şey yapma. Aç. Bir şey yapma karışma bana.
Tamam.
Ben bakarak karışma sen.
Ben de bakarak açacağım. Ben de bana karışma.
Sen bir karışma ben.
Sen de bana karışma abi.
Ben evet.
Sen de bana karışma.
Ben hep yanımdan.
Sen ancak git yengeye karış zaten.
Konuşmuyorum ben, konuşmuyorum.
Vallahi mı? Sen konuşma abi.
Hayır konuşmuyorum ben. Hayır.
Tamam.
Çocuğuma para ona vermem ben.
Tamam tamam dayı. Tamam bitti mevzu.
Konuş zaten.
Bir giriş alalım abi.
Beni tahmin.
Hesabı almıyor. Ayıp ediyor.
Ya ya o bak ya.
Ayıp ediyor. Olmadı.
Beni tahmin etti.
Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Beni tahmin bir karar aldı baba. Siktir git. Al sana Mehmet Kandırıyor.
Ya estağfurullah estağfurullah.
Kandırıyor ama.
Kanma oğlum, kocaman adamsın ya.
Beni kandırıyor.
Kocaman adamsın. Neye kanıyorsun sen?
Bırak şimdi. Bırak bırak şimdi. Boş. Bırak.
Bir giriş alalım, bir giriş alalım.
Sen bırak şimdi. Bırak.
Buradan da yengeye bir duyuru, önce bir duyuruda bulun.
Ya.
Önce bir duyuru, yaptığı hareketin yenge, seni izliyor ya. Yaptığı hareketin yanlış olduğunu söylüyorsa bir giriş yap.
Ya yok orayı fırlatıyor. Hayır lan sen kral mısın?
He.
Yok şey atıyor. Bir ne hayır.
Yok seni hesaba alma işi kötü dayı.
Bu aralar delenmiş.
Hayır hayır seni hesaba.
Delenmiş. Ben veririm. Sen de verin. İşe de gidiyorsun.
Ona çalışıyoruz da yenge çalışıyoruz. Tamam gerek yok. Gerek yok. Bir giriş alalım. Tamam. Bir şey ne yapacağım? Bir de kara duvara ya.
Hep ona çalışıyorsun. Sen ben hep ona çalışıyorsun.
He, işi gücü bırak ona çalışıyoruz.
Kardeşi kral ya.
Evet.
Tam bir darlık ya.
Bir giriş alabilir miyiz abi?
Tam bir darlık ya. Evet arkadaşlar.
Kro. Sahte mi lan?
Değil, saati değil. Hayır. Kola kola saati.
Tamam.
Bu saati değil.
Bir giriş alalım abi.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ama böyle yapıyoruz eskiden Mehmet abi. O ses gitmiş, yaşlanmışsın artık.
Yok hayır. Değil hayır değil.
Bir neşelen abi ya.
Hayır. Hayır. Hayır yok ya hayır. Hayır ben yaşamam.
Ya hadi baba bir göster kendini.
Tamam.
Bak hemen girdi diyor. Bak bak. Ya hemen girdi. Hadi bak biraz daha sesi yüksek çıksın.
Hastane ben can mı söylüyorum?
He.
Hastane Caddesi Evlatı Fidan gibi Ahmet Yağmur. Arkadaşlar like ve beni atmayı unutmayın. Ekrana çift tıklayın. Ve yorum yapın, yorumlayın.
Yoksa tıklamasalar
Yoksa ben tıklayacağım.
<laughs> Allah'ını seversen.
Yok, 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 yok arkadaşlar yok. <laughs> Arkadaşlar tıklaması yoksa ben tıklayacağım.
Al şu. Sonra tıklarsa koy cebine koy. Ha.
Tıklamazsa ben de, tıklamazsa ben tıklayacağım. Evet arkadaşlar.
Sizin güzelliğinizi, sizin sempatiliğinizi.
Arkadaşlar tabii arkadaşlar herkes seviyor tabii.
Hadi. Ben de bakabilir miyim?
Bak.
Tamam. Yok sen söyle.
Tertemiz, temiz, tertemiz, tertemiz, tertemiz.
Sen bir giriş alabilir miyiz?
Tertemiz.
Bir ara evde yaz günü Mehmet abi mendil bulamamış. Abi terini silmek için. Nereye gelmiş biliyor musun abi?
Evet.
Kilotla gelmiş. Baksırıyla siliyor terini. O yengeyle şey bakabilir mi?
Olabilir, olabilir. On diye yani ben İngiliz.
Sen bakabilir miyim? Mehmet abi bakabilir miyim? Bir dakika Mehmet abi. Mehmet abicim.
Mehmet abi bana bir dakika verir misin?
Tertemiz, tertemiz.
Şimdi bak bunda bir şey yapacağım.
Tertemiz. Tertemiz.
Bakın.
Tertemiz.
Ha bu cenazelere falan gidiyorlar ya dayı.
Tertemiz. Yani hayır yok. Kim diyor onu?
Bakabilir miyim bir?
Hayır yok, hayır yok, hayır. Hayır.
Bak cenazeyi böyle kapatırlar. <laughs>
Evet. Evet.
Allah'ım ya.
Herkes seviyor ve herkes de herkes bizim kardeşler.
Şimdi Mehmet abi şunun açıklamasını yapmak lazım.
Arkadaşlar Ekran çift tıklayan güzel ekran çift tıklayan güzel onu istiyorlar.
Elim bastı. Eli gel, eli gel, en son elini bana. Ya şu elde eriği alın ya.
Herkese arkadaşlar herkese iyi, arkadaşlar herkese iyi eğlence. Herkese iyi.
Mehmet abi şunu alabilir miyim? Rica ediyorum.
Herkese iyi, herkese iyi, herkese iyi eğlence.
Şimdi bunu neden
Herkese iyi eğlence.
Şimdi bunu neden getirdi?
Herkese iyi, herkese iyi eğlence.
Yeter. Takıldın ya yeter. Herkese eğlenceli.
Herkese iyi, herkese iyi, herkese iyi, evet.
Herkese eğlenceli. Herkese eğlenceli. Herkese eğlenceli.
Herkese, evet.
Herkese eğlenceli.
<laughs> Buyur.
Şimdi bir cenazemiz var bizim abi. Mehmet abiyle Mehmet abi söylüyorum.
Evet, buyur.
Şimdi akşam cenazeye gideceğiz de bunu batlı kes takacağız. Biz şimdi cenaze başı açık gitmiyoruz. Bizim o taraflara başı örtü. Mehmet abi şunu başını ört. Ben de benimkini örteceğim. Bakın cenaze bizi bu şekilde tamam mı? Günah saçın bir teli gözüküyor. Haram.
Evet, evet.
Rahmetli kemikler sızlar.
Evet.
Ayşun abla. Bu böyle kalsın senin. Ben takacağım çünkü.
Tamam.
Akşam bizim şeyimiz cenazemiz var.
Evet.
Bu şekilde gideceğiz Mehmet abiyle biz. Tamam mı Mehmet abi?
Abi seninki ırgatlar gibi oldu, bununki hanımlar gibi oldu ya.
Ve bak hangisi hoşuna gidiyorsa işte. <laughs>
Evet, evet.
Bizim de şeyimizi alıyor Mehmet abi ya. Mehmet abi diyelim ki cenaze sahibi burada. Cenaze sahibi başını kapat. Cenazeyi parayı cebine koy Mehmet abi. Burada bir baş sağlı dile. Mehmet abi parayı cebine koy. Burada.
Ya koyan tamam. Tamam.
Cenaze sahibi burada baş sağlı dile. Bir prova yapalım önden. Hadi. Hadi. İçeri girdik. Kapıyı çaldık. Dindan. Kim o de abi?
Kim o?
Kim o?
Sen diyeceksin.
Kim o?
Sen diyeceksin sen.
Kim o?
Mehmet abi sen dışarıdan geliyorsun.
Ha ben tamam.
Zile bak dindan.
Bir dakika ben dışarıda Söyle kim o de?
Gel dışarıdan gel dindan.
Kim o?
Sen dindan de dindan de dindan.
Dinlen. Dinlen.
Kim o de?
Kim o?
Ben Mehmet.
Hangi Mehmet?
Bildim Mehmet.
Neye geldin? Neye geldin? Hayırdır?
Nereden niye geldin sen içeri?
Neye geldin?
Sen nereye gidiyorsun?
Herkes neden geldin sen?
<laughs> Baba sen adamın ziline.
Neye geldin? Neye geldin? Onu söyle.
Sen adamın ziline bastın.
Ha, ha gidemedim.
Giden sensin.
Ha bir dakika tamam gidemedim Mehmet.
He.
Gidemedim.
Başın sağ olsun, kediniz ölmüş de.
Kardeş başı sağ kedimiz ölmüş ya.
Ayağa kalk.
Biraz yer.
Biraz gel.
Ben bir dakika. Ama ben mesela komutanım.
Ha bir komutanlık yap, asker yap, görev yap, asker de.
Bir dakika ben komutanım.
Asker de.
Ben asker mi oldum?
Asker hoş geldin. Asker hoş geldin. Ben komutanım mesela.
He.
Komutan. Asker hoş geldin.
Para var mı? <laughs>
Hoş bulduk komutanım.
Asker şeyini söyler misin?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Künyanı söyle.
Tekbir getir diyor, tekbir.
Künyanı söyle, künyanı.
Birinci derece eğitim ellerinden Mehmet abi.
Dur ben biliyorum diyor.
<laughs> Unutmuş, unutmuş.
Filinta'dan Azrail.
Saçmalıyor ne Azrail ya?
Aa, o nasıl bir şey asker?
Ya saçmaladı Azrail ne ya?
Asker o ne ya asker? Komutanım bu dalga geçiyor komutanım size.
Evet.
Ama komutanım
Çok az daha.
Şınav çektim. Komutanım şınav çektim.
senin
Ceza.
Çok abi daha içilir mi?
canını almaya gelmedim.
Komutanım ceza çektim.
Senin canını almaya gelmedim. Seni yaşatmaya geldim.
İndir.
Evet.
Korkma.
Komutana kim öldü? Bir hıyar kim ilişebilir ya?
Evet, evet.
İndir. Parayı keyfini. Gel bu gel yanıma şöyle gel. Şimdi de para bana geri ver. Video için şaka yaptık biz.
Çay şakası ya.
<laughs>
Evet.
Baba videoyu da şekil olsun diye para ver. Bana ver parayı geri. Mehmet abi. Ha İbrahim Tatlıses gibi ya.
O para çıkmaz bir daha.
İbrahim Tatlıses gibi. Mehmet abi şöyle yapacağız. Mehmet abi şunu ver.
Dur.
Sen şimdi kirlemişsin ya bak. O birini de versene Mehmet abi Rambo gibi.
Evet, evet.
Mehmet abi. Rocky Balboa ha? Of. Rocky Balboa yeni imajımız.
Ha şimdi bir dakika. Tam şey.
Al gardını. Gardını al.
Şimdi dur bırak kardeşim. Şu bırak. Yemek yedin mi sen?
Yedim.
Tamam. Yedin mi?
Yedim. Şimdi ver paramı ver bana videoyu kapatmışken.
Ne parası?
Az önce verdim ya sana şekil olsun diye bir sürü para verdim.
Sen para vermedin ki ona.
Mehmet abi video çekiyoruz diye verdim ben sana ama ya.
100 lira sen verdin. Bir. 100 lira sen verdin.
Tamam onun da parasını ver.
100 de ben verdim. O vermedi.
Sen hadi bir şey verme.
He.
Sen verdin.
He.
100 sen verdin. Ha.
Para ver ya.
Hayır. 100 lira sen verdin. 100 de Ahmet Demirel verdi 200. Tamam 200.
Sana feda olsun ya. Çay, şeker sana feda olsun. Şu kara kaşa, şu kara göze baksana.
Tamam tamam baba tamam.
Şöyle çek canımıza ver.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir şey yapacağım mesela. Şu.
Değil.
O bir tane Rambo vardı gözükmüyor epeydir. Antepli.
He, sesi güzel bu onun.
Mehmet abi, ufak bir tekrar hareket istiyorum. Hadi.
Abi öbür
Allah'ın size. Yok, yok.
maviyle de tek gözünü bağla.
Yok abi korsan değil bu. Ne yaptın sen bu adam? Kalk Mehmet abi, hadi Mehmet abi yap. Hadi gibi aynaya bak. Kısa bir tekvando hareketi istiyor senden. Bir aynaya bakar mısın?
Düşeriz düşeriz ya.
Bir aynaya bak diyor düşman.
Ne olmuş haline?
Bak.
Bak.
Bir tane Antepli Ramo vardı ya şarkı söylüyordu.
Hadi Mehmet abi.
Hızır gibi.
Yuuu.
Al gardını.
Hadi Mehmet abi. Bir uçar tekmenin nasıl olduğunu görün abi biz.
Ya geri Cenk geri.
Geri gidin, geri gidin.
Cenk ya.
Şuna dene, şuna şuna.
Geri gidin. Yok, geri gidin.
Gel Cenk geri Cenk. Bak Cenk geri. Geri.
Bak bak uçar tekmeye bak.
Geri. Geri.
Hadi Mehmet abi. Ses olmadı.
Döner döner. Gel döner.
Mehmet abi ses çıkartmadı. Yok ses olmadı ses.
Dön bak bak bak.
Mehmet abi ses.
Bak geliyor. Geliyor.
Mehmet abi ses çıkar.
Geliyor. Geliyor.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Ama ses. Mehmet abi ooo yapmıyor ki.
Geliyor al. Gel al yakala. Yakala. Yakala.
Allah'ını severim severim.
Abi o şey gibi zırtı doldu ya.
Baba Ahmet abi. Ahmet bak.
Sen göster kime?
Baba.
Bak.
Ahmet abi. Bak. Bir dur.
Gerçeği böyle.
Bak Ahmet yakala bak. Bak. Bak bak bak. Bak yakala.
Ah.
Allah Allah. Abi zırtık oldu o ya.
Mehmet abi de yürüsene, bir de yürüsene.
Ama vurmam.
Bir de zırtık diyor.
Vurmam. Bir vurmam.
Sana zırtık diyor.
Bir dakika. Gösterdim ama vurmam.
Sana zırtık diyor.
Bu al ben.
Wow.
Tabii.
Geliyor. Geri geliyor. Geri geliyor.
Göbeğiyle vuruyor ya.
Geri.
Olmadı.
Yok.
Çok hızlısın, biz göremiyoruz.
Geri geliyor.
Çok hızlısın. Abi istersen gömleğini çıkarsın o güreşçileri gibi.
Geri geliyor. Geliyor.
Yok abi. Mehmet abi adamsın. Geliyorum hareketleri gel. Yeter. Yeter. Videoyu kapatabilirsin Mehmet abi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar gümbür gümbür gelmeye devam edecekler.
Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar ve beğeni atmayı unutmayın. Ekran çift tıklayın. Cüzdan olun.
Sizin paranızı, sizin güzelliğinizi. Hadi bir tane yapalım onu.
Ahmet.
Hadi bir tane yapalım.
Arkadaşlar sizin paranızı
Olmaz öyle de gümbür gümbür Mehmet abi ya.
demektir şimdi bırak. Bırak onu bari. Bırak açık. Arka canlı canlı istiyorum canlı.
Heh.
Arkaya uyuşuk olmayın.
Heh.
Canlı olun, uyuşuk olmayın.
Heh. Helal alkış alkış alkış.
Yani kadın gördün diye uyuyorum.
Heh. Bak bak laflara bak bak bak.
Arkadaşlar bir kadın gördün diye uyuşma.
Helal Mehmet abi helal.
Milyon böyle. Ahmet abi bir kadın gördün diye uyuşma. Ha uyuşma lan, canlı ol canlı.
Bir de sana hava atıyorlar, sana hava atıyorlar Mehmet abi.
Lan canlı ol bir
Bir de sana hava atıyorlar. <laughs> Allah'ım seni.
arkadaşlar bir kadın gördün diye gevşeme. Tam da bunlar ya.
Kim o ya?
Bırak. Bırak. Arkadaşlar bir kadın gördün diye hemen gevşeme.
Bir de sana şekil yapıyor yani kız arkadaşlar sana şekil yapıyor.